Herkese merhaba. Yaşadığım Avrupa ülkesinde günlük asgari ücret olan 20 euro ile kız arkadaşımı date'e çıkartıyorum. Burada ücretler bu şekilde. Buluşma noktası olarak tam merkezi seçtik. Ve işte onu gördüm. Ve buluşma anı. Biraz güzel sokaklarda yürüyüp sohbet ettik. Ardından bilardo oynamaya karar verdik. Avrupalı kadınlar gerçekten güzel bilardo oynuyorlar. Salon fazlasıyla kalabalıktı, genellikle gençler vardı. Burada bilardonun saati 10 euro ancak biz yarım saat oynayacağız. Sizce kim kazandı, yorumlara yazın. Toplam 5 euro ödedik. Ardından Old Town sokaklarında yürüyüş yaptık. Ve yemek yemeye karar verdik. Burger King'e geldik ve dijital kasalarda seçim yaptık. İki menüye toplam 10,40 euro ödedik. Kimin hangi menüyü yediğini tahmin edin ve yorumlara yazın. Ardından McDonald's'a gelip dondurma yemeye karar verdik. İki dondurma için toplam 3,90 euro ödedik. Ne düşünüyorsunuz? Sizce ucuz mu? Yorumlarda yazın. Ve daha fazlası için takipte kalın.